Deniz, merhaba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, Denizciğim ne güzel taşlar toplamışsın böyle. Arkadaşlar biz bu çok güzel taşları topladık. Çünkü ne yapacağız? Deniz, ne yapacağız bunları?
Boyayacağız.
Boyayacağız mı? Evet arkadaşlar, biz bu taşları evde boyamayı düşünüyoruz. Ne kadar güzel taşlar, görüyor musunuz? Tam boyamalık. Denizciğim aferin, çok güzel taşlar toplamışsın. Bunları bir yıkasak mı acaba ya? Hadi yıkayalım. Hadi temizleyelim de çantamıza öyle koyalım. Deniz, bakar mısın? Şurada da çok güzel bir taş var. Bakar mısın? Çok güzel. Taşıyabilecek misin? Taşıyabilecek misin? Hayır Denizciğim, sırayla değil. Bak kovayı götür. Al kovayı. Al. Su doldur bakalım kovayı. Hadi. Al. Hepsi birden temizlenmiş olur. Doldurdun mu? Dalga geliyor. Dalga geliyor. Doldu. Hadi gel bakalım. Temizlendiler, evet. Bir taraftan da kum mu topluyorsun Denizciğim? Bunlar evet, çakıllar olduğu için kale yapamayacağız. Ama Deniz, biliyor musun? Aslında bunlardan da şöyle rengarenk boyarsak çok güzel süsler olur. Deniz kabuğu da bakalım mı? Denizciğim bu nasıl? İyi mi?
Evet.
Deniz, paraşüte bakar mısın?
Bir paraşüt.
Aa, bir tane daha. Bir sarı paraşüt, bir de renkli paraşüt. Oo, en büyüğü buradaymış. Denizciğim, Tom ve Jerry'li paraşüt. Dağın orada da var bir tane. Of, her taraf paraşüt dolu arkadaşlar. Deniz, biz de paraşüte binelim mi?
Hayır.
Neden?
Büyüyünce.
Büyüyünce mi? <laughs> Peki tamam. Deniz. Deniz, şurada çok güzel bir taş buldum. Denizciğim. Beğeneceğine eminim. Harika, bakar mısın? Al. Bunu da Hadi yıka gel.
Ben da yıkayayım.
Hadi bakalım. Deniz'le sahilde arkadaşlar keyif yapıyoruz. Deniz denizi çok seviyor. Bakabilir miyim? Oo, Deniz, bunlar bak bak bak, şekilleri hepsinin çok farklı, renkleri de farklı.
Yıkamalıyım.
Hadi yıka bakalım.
Denizciğim bir tane de beyaz buldum. Taşlar çok güzel. Parlak parlak taşlar. Denizciğim, benim babayı bulmam lazım. Baba çok uzaklara gitti. Nereye gitti acaba? Nerede babamız? Aa bak nereye gitmiş. <laughs> Çağır bakayım babayı. Çağır babayı. Buradayız de.
Nerede?
Bak bak Denizciğim şu tarafta. Bak ha neredeymiş? Bizi bulamadı galiba. Deniz. Heh, gördü gördü geliyor. Denizciğim. Deniz. Hadi biraz da şurada çakıl taşlarından bir dağ yapalım mı? Hadi. Hadi yapalım o zaman. Evet. Sen o kovaya doldur. Denizciğim ben de bunlarla doldurabilirim aslında. Bakar mısın? Arkadaşlar rengarenk kutularımız bunlar da plajda çok güzel oluyor. Tavsiye ederiz. Evet. Evet bu küçük bir dağ oldu. Şimdi onu büyüteceğiz. Kocaman bir dağ olacak şu anda.
Sen onlardan daha yap.
Evet ben bunlar da bak şunları şimdi dolduracağım ya böyle. Sen de boşaltırsın tamam mı? Şöyle dolduruyorum ben. Şuraya da sırayla koyacağım. Rengarenk. Bunlar bizim oyun hamuru kutularımız ama Deniz bunları getirmek istedi.
Çünkü oyun hamurlarımız kurudu.
Evet oyun hamurlarımız kuruduğu için kutularını atmadık. Hoppa! Denizciğim şunlara bakar mısın? Bir sürü oldu.
Su doldurmalıyız.
Ve rengarenk.
Su dolduralım.
Bakar mısın?
Evet. Çok güzel bir taş.
Aa o da çok güzel Deniz. Hadi onu da yıka. Denizciğim.
Hadi.
Kutular hazır efendim. Buyurun alabilirsiniz. Ta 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 tam. Alabilirsiniz hanımefendi. Hadi onları da boşalt bakalım. Hepsini alabilirsin. Sen o kutuları bana tekrar ver Deniz. At buraya. Onları tekrar doldurayım. Babası çok güzel taşlar topladık biliyor musun? Baba yoruldu Deniz. Çok uzaklara gitti. Baba çok... Burada burada. Uzaklara yüzdü geldi.
O da çok güzel. İncecik, bakabilir miyim Denizciğim?
Çok güzel toprak.
Denizde taş bitmez. Denizciğim bence bu kadar yeter.
Anladım.
Çünkü şu an istemediğimiz kadar taş var burada Deniz. Binlerce taş toplayabilirsin aşkım. Gel bakalım buraya gel. Bak. Bak şunları da al, yeterli bence. Al. Al bakalım.
Yıkayayım.
Hadi gel de dağımızı yapalım hadi.
Yıkayayım.
Küçük bir dağ yapacağız hadi.
Yaptım.
Gel bakalım hadi. Şu boşalttığın kutuları bana ver, ben tekrar doldurayım. Ver. Heh. Dağ nereden Denizciğim? Küçük bir dağımız vardı. Şurası mıydı? Burası mıydı? Hadi boşalt bakalım.
Evet.
Şöyle minik bir dağ oldu.
Hoppalama.
Denizciğim, bir taraftan bak dağ yapıyoruz ya.
Çok güzel taş denizden topladım.
Onu da kovamıza koy, kovamıza koy. Çok güzel. Yeterli, yeterli. Aa Deniz. Deniz gelir misin? Denizciğim bir fikrim var. Gelir misin? Deniz bak bir taraftan. Deniz buradayım. <laughs> Buradayım. Bak Deniz bir taraftan dağ yapıyoruz ya. Bir taraftan da şuraya su dolduralım mı? Çukur oluştu.
Görüyorum.
Havuz oldu, bakar mısın?
Göreyim mi?
Çıkar bakalım. Denizciğim.
Çıkaramıyorum.
Aa buraya kadar su geldi. Aa, Deniz çukura su doldu.
Anne şunu.
Hadi gel bakalım. Evet. Biz dağımızı yapmaya devam edelim. Denizciğim bir taraftan da şu havuzu dolduralım mı? Hadi su getir bakalım. Deniz büyük kova nerede? Büyük kovayla dolduralım havuzumuzu. Heh, şu büyük kovayı getirir misin? Şuraya boşalt. Büyük kovayı boşalt bakalım. Kum kovasını şuraya. Taşları değil, taşları değil. Denizciğim. Getir bakalım.
Hop. <laughs> Dalga seni neredeyse düşürüyordu Deniz. Doldu mu Deniz? Hadi. Havuzu doldur bakalım. Hop.
Biraz daha.
Bravo. Bir tane daha getir. Dalga geliyor. Kaç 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 kaç. Aferin Denizciğim.
Getireyim biraz daha.
Getir bakalım. Hadi biz deniz keyfi yapmaya devam edelim. Deniz. Birazdan deniz kabuğu toplayacağız arkadaşlar. Hop. Aferin Deniz'ime. Aferin sana. Hop. Doldu. Yeterli bu kadar. Hadi el salla bakalım Denizciğim. Biz keyif yapmaya devam edelim. Hoşçakalın.